Yani bugün baktığımızda Türkiye'de %99'u Müslüman dediğimiz bir toplum var ama bu toplum gerçekte ne kadar Müslüman? Bu konuda da bazı soru işaretleri kafamıza geliyor. Basit bir örnek vereyim. Şimdi Cenab-ı Hak sadece Kur'an-ı Kerim'de israf edenleri şeytanın kardeşleri diye nitelendiriyor. Bakın, adam öldürenleri, zina edenleri, çalanları, diğer büyük günahları işleyenleri asla değil. Ama sadece ve sadece. Bunun da sebebi çok açık. Daha doğrusu bugün biz geçmiş çağlardan daha iyi biçimde bunun hikmetini anlıyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber'in döneminde israf bireysel ve dar çerçeveli bir israfla sınırlıydı. Ama bugün israf artık tabii kaynakların yok oluşa doğru gitmesini gerektirecek, buna yol açacak kadar bütün insanlığı ilgilendiren bir boyuta geldi. Dolayısıyla bugün tabii kaynakların özellikle Batı tarafından sorumsuzca tüketilmesinin insanlığı bir yok oluşa getireceği doğru götürdüğünü görünce Kur'an-ı Kerim'in niçin şeytanın kardeşleri, şeytan da kötülüğün sembolü olarak alınırsa aslında israf, tabii kaynakların, suyun, enerjinin, ormanların, gıda maddelerinin, her şeyin israfının bir fiziki entropiye, yok oluşa götürdüğünü görebiliyoruz. Bunu bugün Hazreti Peygamber döneminden daha ciddi biçimde bugün hissediyoruz biz. Küresel ısınma, tabii kaynaklar yok olur falan. O yüzden gerçekten şeytanın kardeşleri olarak nitelendirilmesi son derece anlamlı. Fakat %99'u Müslüman olan bir ülkede Müslümanların bu kadar Cenab-ı Hakk'ın şiddetle uyarıda bulunduğu israf konusunda durumuna bir baktığımız zaman çok ciddi bir tabloyla karşılaşıyoruz. O da nedir? Türkiye'de 120 milyon benim bildiğim, bazılarına göre daha büyük rakamlarda ekmek yapılır her gün. Bu ekmeklerin %10'a yakını çöpe gider. Bunu daha geçenlerde Ramazan'da Fırıncılar Derneği ve Cemiyeti Başkanı da ifade etti. Bu şu demektir: 10-12 milyon ekmek her gün çöpe gidiyor bakın. Bunların çok azı bayatlayanı tekrar galeta vesaire kullanılıyor. 10 milyon ekmek yaklaşık her gün çöpe gidiyor. Şimdi bugünlerde Somali'deki ve Bangladeş ve diğer ülkelerdeki kıtlık ve açlıktan ölümleri de göz önünde bulundurduğumuzda her gün 10 milyon ekmeği Somali'ye gönderdiğimizi düşünün. Ne kadar büyük bir israf yapıyoruz ve nasıl şeytanın kardeşi olmak için biz Müslümanlar nasıl can atıyoruz bakın. Şimdi buradan şöyle bir şey çıkıyor. Bu israfa karşı mücadele konusundaki İslam'ın bu hassasiyeti sadece Müslümanlar için değil, Müslüman olmayanlar için de aynı zamanda bir model ve örnektir. Dolayısıyla Hz. Peygamber'in ve Müslümanların israf konusunda sergiledikleri tutum Müslüman olanları olduğu kadar Raja Gard'ın ifadesiyle Müslüman olsun olmasın bütün insanlığı ve gezegeni de kurtarmak için gerekli bir model. Şimdi bu modelin tam tersinde ise tüketim toplumu dediğimiz kapitalizmin sadece tüketmek için özellikle lüks tüketime yönelik bir hayat modeli, tüketim modeli, ekonomi modeli ne yazık ki maalesef Müslümanlar arasında da giderek daha fazla yaygınlaşma eğilimi gösteriyor. İşte bugün bizim Hazreti Peygamber'i örnek almak istiyor isek, bugün bazı kardeşlerimiz Ramazan'da biliyorsunuz lüküs otellerde israfa şatafata varan iftarlar konusunda tepkiler verdiler. Bu tepkileri ben de kendilerini birçok vesileyle medyada da destekledim.
Evet.
Hala da destekleme devam ediyorum. Gerçekten de şimdi Somali'de milyonlarca insan açlıktan ölüyorken ve yüz binlerce çocuk her gün ölüm sırasını bekliyor iken bizim bunlara sırtımızı çevirerek bunlar yokmuşçasına böyle firavunvari bir ortamda, firavunvari bir biçimde Ramazan kutlaması, iftarı, sahuru yapamayız.
Ya da yaptığımız bir kısım yardımları yeterli görüp kendi yanlışımızı meşrulaştıramayız yani.
Şimdi bu noktada tabii bazı kardeşlerimiz diyor ki ya ben bu konuda da gerekli hassasiyeti gösteriyorum, yardım yapıyorum ama yani müsaade et de benim diğer Müslümanlardan hani bir zeytin, bir hurma, bir peynir değil de daha lüks bir iftar yapma hakkım olsun diyor. Şimdi bence bu noktada oturup Hazreti Peygamber'in örnekliğini tekrar gündeme getirmemiz lazım. Hazreti Peygamber mesela şöyle demiyordu. Ya ben işte gereken fakirlere yardım yapıyorum ama evimde ben istediğim gibi lüks yaşay... Hayır. Bakın Hazreti Peygamber ne yapıyordu?
Onu nasıl diyecek? Lime tekulune ma la tef'alun ayeti var.
Evet. Evet. Hazreti Peygamber ne yapıyordu? Sahabe-i kiram hepsinin tek tek karnını doyuruyor. Bakın. Ancak hepsi karnını doyurdu, en son kendi karnını doyuruyor. Onların karnını doyurmadan asla kendisinin karnı doymuyor. Ve Hazreti Peygamber'in sünnetine uyacaksak, Ramazan'ın hiç olmazsa yarısında da Hazreti Peygamber'in birkaç hurma tanesiyle iftarını açtığını bilerek biz de bütün bu gün boyu sıcak susuzlukla rağmen 2-3 tane hurmayla orucu açmanın ne demek olduğunu deneyerek Hazreti Peygamber'in sünnetine de uyalım. Niçin Hazreti Peygamber'in Hazreti Peygamber Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin kulunun üzerinde görünmesini isterdi diye hadisler okumasını çok biliyor bizim zengin Müslümanlar. İyi de Hazreti Peygamber'in hadisi sadece o değil ki sünneti. Bakın bu da var. Yani 3 tane hurmayla iftar açmanın ne olduğunu kaç tane Müslüman denedik biz?
Veremez.
Buyurun sünnete uyacaksak zaman zaman bunu da hayata geçirelim. Dolayısıyla biz aynı Hazreti Peygamber gibi yeryüzünde nasıl o ümmetinden bir tek aç insan kalmayıncaya kadar önce onların açlığını dert edinip onların açlık derdini çözdükten sonra kendisi karnını doyurma yoluna gidiyor idiyse, bugün de Hazreti Peygamber'in yolundan gitmek isteyenler İslam dünyasında bir tek aç kalmayıncaya kadar bütün açların karnını doyurmadan kendi karnını tıka basa taksırınca, tıksırıncaya kadar yemeyecek bir Müslümanlık kalitesini bize göstermesi lazım. Ben kaliteli yemesin demiyorum. Şimdi bütün Müslümanları da aynı şeye getirmem belki zor olabilir. Ama insaf, 316 liraya iftar menü, 658 lira asgari ücret. Bu biliyorsun o protesto iftarlarındaki pankartlardan bir tanesiydi. Şimdi insanlar orada 316 liraya bir iftar menüsüne veriyorsa, bakın orada kaç kişi var? O insanlar 16 liraya da iftar açabilir. Peki o 16 liraların 300 liralarını biz orada benim oruç açmam farz mı, vacip mi, nedir? Kapitalizme hizmetten başka bir şey değil. Gelin yine o arkadaşlarımızın dediği gibi kapitalizm orucu bozar, oruç da kapitalizmi bozar sloganından hareketle gelin oruçlarımızla kapitalizmi bozalım. Kapitalizmimizin bizim oruçlarımızı bozmasına fırsat vermeyelim. Burada tabii ki herkesin, tekrar söylüyorum, 3 zeytin, 3 hurma, 3 peynirle yapması mutlaka zorunlu demek değil de gerçekten Müslümanlar arasında haddi aşan, İslam'ın tevazu ve sadelik sınırlarını ciddi biçimde zorlayan, gerçekten yani bizim Müslüman olarak onaylamamız çok zor olan iftar masaları kurulur oldu. Artık İstanbul'da parasını nereye harcayacağını bilemeyen Müslüman tırnak içinde yeşil sermayenin parasını harcaması için her şeyi altın kaplama olan özel lokantalar, restoranlar yapılır oldu bakın. Yani açıkça söylemek gerekirse biz Müslümanlar olarak çok iyi bir imtihan vermiyoruz. Dolayısıyla şu anda Somali'ye maillerle 3-5 kuruş yardım yapmakla her şeyi görevimi yaptığını zannediyorsa Müslümanlar aldanıyor. Somali'deki insanların açlıktan, ölümden, fakirlikten kurtulduğunu alenen ilan etmedikçe biz bu yardımlarımız hangi ölçüye varırsa varsın sorumluluğumuzu yerine getirmiş olmayız.
Evet.
Bu fakirlik ve açlık meselesiyle tabi Somali dışında Afrika'da, Bangladeş'te, başka yerde, dünyanın her yerinde Müslüman da olması gerekmez.
Müslüman olmayanlar da var.
Çünkü biliyorsunuz zekatın sarf yerlerinden bir tanesi de Müslüman olmasa da bazı gariban, fakir insanlar da zekattan faydalanabilir.
Dolayısıyla Müslümanın bu misyonu evrensel bir misyondur. Bir kere yeryüzüne...
Yani Kur'an-ı Kerim'de de yetim, fakir, miskin ifadeleri dini günde göndermelerle kullanılmıyor yani.
Evet, evet, kesinlikle. Zaten bizim ecdadımız da hep eskiden de böyle yapmıştır. Müslüman, Yahudi, Hristiyan ayırt etmeksizin mahallede, şehirde ne kadar gariban, fakir varsa yardıma muhtaç, hepsine ayrım gözetmeden yardım etmiştir. Bugün de bizim aynı ruhtan hareketle dünyanın neresinde olursa olsun fakir, aç, garibana, yine dünyanın neresinde olursa olsun bütün Müslümanlar, hatta Müslüman olmayanlar da bizim gibi vicdanını yitirmemiş Hristiyanlar, efendim diğer din mensupları, bunlar bir araya gelmeli. Sadece hilal ya da hilal efendim haç değil. Bunun dışında mesela Nilüfer de katılıyor, barış dinleri denilen uzak doğu dinlerinin temsilcisi olarak. Yani yeryüzünde biz Hılfül Fudul'ü bugün Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler, uzak doğu dinleri, hatta ateistler olmak üzere bütün bunlardan ahlaki, evrensel ahlaki doğrularda bir araya gelebilecek olan insanların ortak çabası olarak Hılfül Fudul'ü tekrar gündeme getirmeliyiz. Bunu da biz Erdemliler Teşkilatı adıyla da yapabiliriz. Küreselleşmeye karşı insani değerlerin savunulması olarak 3. dünya ülkeleri olarak da çok çeşitli şekillerde yapabiliriz. Ama bunu lütfen bir şova dönüştürmeyelim. Çünkü ülkemizde de maalesef diyalog adı altında, hoşgörü bilmem ne adı altında işte Diyanet temsilcileri, Orta Doğu Vatik şeyin nedir bizim İstanbul'daki patrikhane temsilcileri, Yahudi temsilcileri geliyor yine lüks ortamlarda ama bu fakirliği, bu efendim açlığı, bu sefaleti ortaya getiren kapitalizme, emperyalizme, sömürgeciliğe karşı tek kelime etmeden, bunları telin etmeden, takbih etmeden güzel güzel yemekler yiyorlar, güzel güzel ilahiler dinliyorlar. Ondan sonra bunun adı diyalog oluyor. Bu tuzu kuruların diyaloğu olur. Bu sofralarda biz acaba varoşlardan, efendim gecekondu semtlerinden kaç kişiyi çağırdık? Aynı şekilde bizi yönetenler, bizim yöneticilerimiz de televizyonların eşliğinde fakirlerin evine gidiyor. Bu değil. Medya olduğu için ben de giderim, gecekondu sofrasını iftar ederim. Halbuki bizim yapmamız gereken o değil. Kameralar görmeden nasıl bazı padişahlar tebdili kıyafet yaparak tebaasının durumunu sorgulamak için gezerdi. Sen tebdili kıyafet yaparak medyanın efendim reklamasyonu olmadan her Allah'ın günü gecekondu semtinde fakirlerle sen iftar açabiliyor musun? İşte Müslümanlık budur.
Yoksa medyanın gözetiminde, medyanın kameralarının önünde efendim reklam amacıyla, ki reklam amacıyla değil desen de reklama dönüşüyor. Bunlar o fakirlerle empati kurmak anlamına gelmiyor. Onun için bizim biraz daha sahici tepkiler vermemiz lazım. Bakın şu da yanlış. Fakirleri iftar çadırlarına tıkıyorsunuz. Kendiniz 5 yıldızlı 7 yıldızlı otellerde yapıyorsunuz. Bunun İslam'ın eşitlikçi tecrübesine uyan bir tarafı yok ki. Hazreti Peygamber böyle mi yapıyor idi? Elçiler geldiği zaman yabancı elçiler Hazreti Peygamber'e demiyorlar mıydı? Hanginiz Muhammed?
Evet, tanıyamıyorlardı topluluğun içerisinde.
Tabi ne tahtı var, ne elbisesi ayrı, ne efendim bürokrasisi var, ne özel kalemi var, ne teşrifatçıları var, ne bodyguardları var, ne emniyet, hiçbir şey yok. Anlayamıyoruz. Hadi buyurun Allah Resulü'nün sünnetine uyacak, bunda da uyun bakalım. Ben beni yöneticilere istediğim zaman rahatlıkla uyabiliyor, ulaşabiliyor muyum? Onların yaşantılarıyla bugün, bunlar bugün Allah bu iktidarı nasip etmeden önceki yaşantılarıyla şu andaki yaşantıları aynı mı? Hayır. Ama bakın bir ilk çağ filozofu, şu anda adı aklımda değil, ne diyor biliyor musunuz? Politikacılar siyaseti bıraktıklarında siyasete başladıklarından daha fakir olarak bırakmalılar. Bunu putperest dediğimiz adam söylüyor. Artık Müslümanların ne söylemesi gerektiğini siz hesap edin. Maalesef artık giderek İslam dünyasında da Dubai'de adam o gökdelenleri dikiyor ama günde 2 dolara çalıştırdığı işçilerin sırtına basarak yapıyor bunu. Bunun Müslümanlıkla, İslam'la, vicdanla, ahlakla bir alakası olabilir mi? Bugün Türkiye'de de herkes biliyor ki maalesef Türkiye'de işverenler içerisinde en pinti olanlar İslamcı dindar kesilenler. İşçiye, sendikalara yanaştırmayanlar bize dindar kesilenler. Halbuki sen işçi hakları konusunda en ön safta laik seküler işverenlerden daha fazla işçi haklarını savunman, daha yüksek ücretler vermen gerekmez mi? Böyle bir şey var mı?